Merhaba. Bugün sizlerle birlikte ayvalı hindi tas kebabı yapacağız. 750 gramlık bir paket hindi göğüs kullanıyorum. Kullandığım hindi buzluktaydı. Bir saat kadar önce çıkarttım. Gördüğünüz gibi hindimi tavaya aldıktan sonra üzerine yarım bardak su ekleyip ocağa koyup altını yakıyorum. Şimdi bir tane soğanım var. Bunu doğrayacağım. İki diş de sarımsağım var. Soğanımı iri iri, sarımsakları da küçük küçük doğruyorum. Sonrasında patatesime geçeceğim. Bir tane orta boy patates kullanıyorum bu tarifte. Ayrıca iki tane küçük yer elmam var. Bir ayvam, bir de gördüğünüz gibi havucum var. Tabii sizler daha klasik lezzetleri seviyorsanız, daha aşina olduğunuz lezzetleri seviyorsanız e, yer elması ya da ayva koymayıp yerine patates ve havuç miktarını arttırabilirsiniz. Tabii benim tavsiyem tarifi gördüğünüz gibi yapmanız. Çünkü böylelikle hem farklı bir lezzet denemiş olacaksınız, hem de daha zengin bir yemek koymuş olacaksınız sofranıza. Tabii yemeğinizin içeriğini öğrenen yakınlarınız başlarda biraz eğlenebilirler sizinle. Benim eşim hala eğlenir benimle zaman zaman. Ama tabii bu bizim mutfak alışkanlıklarımızı da çok da fazla değiştirmiyor. Ben de eğleniyorum <laughs> onunla birlikte. E, ama sonuçta soframıza koyduğumuz yemek daha zengin içeriğe sahip oluyor. Bu yönüyle de oldukça keyif alıyoruz yerken. Ben ayvalarımı doğrarken bir taraftan da size başka neler ekleyeceğimizi anlatmak isterim. Bir yemek kaşığı salçamız var gördüğünüz gibi. Domates salçası. Bir çay kaşığı fesleğen, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı sumak, bir yemek kaşığı un, birazcık kıvamını arttırması, daha koyu bir sos oluşturması için ekliyoruz. Bir tek adet karanfil, unun üzerinde gördüğünüz o siyah bir tane karanfil. Ayrıca bir yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı zeytinyağı ve damak zevkinize göre de bir parça karabiber ve bir parça da tuz. Özellikle karabiberle tuz olmazsa olmazları bana göre bu yemeğin. Çünkü onlar diğer bütün lezzetlerin öne çıkmasını sağlayacaklar. Bu anlamda muhakkak bir parça karabiber, bir parça tuz eklemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi bir parça daha su ekledim. Suyunu çekti çünkü hindilerim ama henüz yeterince çözülüp kavrulma aşamasına tam olarak geçmediler. Birazdan hindi suyunu çektikten sonra tereyağımı da ekleyip kavurmaya öyle devam edeceğim. Tereyağı da önemli bir lezzet arttırıcı bu yemekte. E, Tereyağı kullanmaktan çok hoşlanmıyorsanız eğer ya da sağlıklı bulmuyorsanız onun yerine çeyrek çay bardağı daha zeytinyağı ekleyebilirsiniz, ilave edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben tereyağını ve zeytinyağını karıştırarak kullanıyorum. Bu aşamada yağımı ekledikten sonra birazcık karıştırıyorum. Sonra birazcık kendi haline bırakıyorum. Birazcık karıştırıyorum, birazcık kendi haline bırakıyorum. İstediğim hindilerimin çevresinde böyle tatlı kahverengimsi bir doku oluşmasını sağlamak. Bu görünüm oldukça lezzet verecek yemeğimize. Az sonra zaten göreceksiniz sizler de. Güzel kahverengi kızarmış hindilerimizi. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi hindilerimiz artık hazır olmaya yakın. Yavaş yavaş sebzelerimizi ekleyeceğiz. Öncelikle soğan ve sarımsağımızı ekleyerek devam ediyorum ben. Şimdi soğan sarımsağı ekledikten sonra bir parçacık daha karıştıracağız. Ki hem soğanımız, sarımsağımız eşit derecede pişsin hem de lezzetini etlere geçirsinler. Çünkü biliyorsunuz hem soğan hem sarımsak oldukça aromatik ve yemeğin lezzetini oldukça yukarılara taşıyan sebzeler. Tabii bunlar çok lezzetliler ya da yemeğin lezzetini arttırıyorlar diye gereğinden fazla eklediğimiz zaman da o zaman da çok baskın oluyor. Yemeğimizde istediğimiz diğer lezzetlerin hissedilmesini, algılanmasını engelliyor. Bu arada ben bir taraftan karıştırırken size de neden hindi tercih ettiğimden bahsetmek istiyorum. Biz aslında oldukça sık kullanıyoruz hindiyi. Bir kere her şeyden evvel beyaz et seviyoruz ama ne yazık ki her zaman güvenebileceğimiz organik tavuk ya da çiftlik tavuğu bulamıyoruz. Ama hindi artık sürekli market raflarında bulunabilen bir ürün. Diğer taraftan tabii işte bu sektörde profesyonel değiliz ama düşük yağ içerdiği, hindi etinin yüksek protein oranına sahip olduğu, hindilerde tavuklara kıyasla daha az ilaç tüketildiği gibi bilgileri sizler de bizler gibi çeşitli kaynaklardan okumuşsunuzdur, izlemişsinizdir, dinlemişsinizdir diye tahmin ediyorum. E, dediğim gibi en temel nedeni lezzetli ve güvenli bulmamız. Şimdi gördüğünüz gibi salçamızı da ekliyorum tas kebabımıza ve bunu da şöyle güzelce karıştırıyorum ki o güzel domates tadı da etlerimizin içine işlesin aynı zamanda.
Ve yemeğimiz bittiği zaman göreceksiniz. Siz de denediğinizde de umarım yaparsınız evinizde bu tarifi. Siz de yaptığınızda da göreceksiniz ki en nihayetinde bütün bu eklediklerimizle bu etlerimizin ve sebze meyvelerimizin dışlarında oldukça güzel bir sos tabakası oluşacak. E, bu da sanırım yemeğin albenisini oldukça arttırıyor. Yani göze de hitap etmesini sağlıyor yaptığımız yemeğin. Ve gördüğünüz gibi unumuzla birlikte diğer baharatlarımızı da ekledik. E, ve karıştırmaya devam ediyoruz yemeğimizi. Birazdan diğer kalan sebzelerimizi de ekleyeceğiz. Ve gördüğünüz gibi sebze ve meyvelerimizi de ekliyoruz. E, sonrasında şöyle bir o sos tabakası bütün meyve ve sebzelerimizin üzerine de kaplayacak şekilde karıştıktan sonra e, yaklaşık 1,5 su bardağı kadar su ekliyoruz. 200 mililitrelik bir su bardağını ölçü olarak kullanabilirsiniz. Sonra birazcık karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp ilk başta kapağı kapalı kaynatıyoruz bir süre. Sonrasında ise kapağımızı açarak suyumuzun fazlasının buharlaşması için e, kapağı açık bir şekilde yemeğimizi pişirmeye devam ediyoruz. Eminim aranızda merak edenler olacaktır. Neden fazla su koyduk, kapağı kapalı kaynattık, sonra kapağını açıp suyu buharlaştırmaya çalıştık diye. Başlangıçta sebze ve meyvelerimizi sosun içerisinde pişirdik ki e, bu sosa sebzemizin, meyvemizin aroması geçsin. Yine bu sos aracılığıyla sosumuzu çektirdiğimiz zaman da bu sos aracılığıyla bu aromalar etimizin de içerisine işlesin. Aynı zamanda diğer baharat ve aromalarımız da yemeğimizin tamamına işlesin diye. Ve yemeğimiz hazır. Afiyet olsun.